Muhtarım üst kattadırlar.
He?
Üst kattadır.
Çöpte de biraz.
Merhaba.
Çok çok çok
Selamun aleyküm.
Oy elini öperim.
Merhaba.
Elini öperim.
Nasılsınız amca? Otur rahatsız olma. İyi misin?
Kaymakam Bey.
Evet evet sen rahatsız olma otur.
Kalkacaksın ağa.
He?
Kalkacaksın.
Kalkayım ya.
Diye kalkayım ya tabii.
Nasılsın amca iyi misin?
Ey sağ olasın Allah.
Senin yaş kaç?
Allah razı olsun. He?
Yaşın kaç senin?
Yüzü savuşmuşum bilmiyorum daha.
Yü- yüzü aşmışsın. <laughs> 110 diyorlar doğru mu?
He. 110 yaşındayım benim.
Maşallah maşallah.
Yüz, yüzü savuşmuşum daha sayamıyorum daha.
Yürüyebiliyor musun?
He?
Yürüyebiliyor musun?
Nerede yürüyor orman yürü dedi.
Hmm. Evet ama iyi teyze ya maşallah.
He.
Sen eşi misin?
Teyzem evet.
Elini öperim, eşiyim.
Estağfurullah biz sizin elinizi öperiz. Amca buyur otur rahatsız olma buyur otur. Otur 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 ben tutuyorum seni.
Otur ağa otur. Ben gitmişim sen otur.
Ben tutuyorum sen rahat et. Evet sen sen kaç yaşındasın teyze?
Ya 90 95 yaşlarında var kaymakam bey.
97 yaşında.
Maşallah ya.
Oturun.
Teyzeyle de bir fotoğraf çektirelim ya. 90 yaşında bak daha teyze 50 yaşında gibi duruyor ya maşallah.
Eyvallah sen elini ben öperim.
Şimdi dediye de hep o bakıyor kaymakam bey.
Maşallah maşallah.
Bir de bu gelin ömürlü olsun. Bu gelini var ya, yani Doğan abinin gelini, bunlar torunları.
Evet evet. Hı hı.
Evet.
Evet evet evet.
Şey,
Ondan eşi bakayım bu iki ihtiyara da.
evet.
Bu oda mı sizin?
Bizim bu odamız.
Yani yatakları burada mı seriyorsunuz?
Evet bak diyor uzaya
Şey alayım abi. Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Evet. Evet, maşallah ya. Biri 90, biri yüzü aşmış. Evet, evet. Ne var ne yok? Bir, bir sıkıntı sorun var mı?
Allah razı olsun. Sizin sağ olasın.
Yok cümle.
Allah razı olsun.
Artık sıkıntılarımda da siz yardım olun. Ne?
Tamam.
Kaymakam Bey bak söylemiyor kömür.
Vallahi çok ihtiyaçları var. Şimdi bu oğlu bakmıyor. Yani bakması bile torununun yanında kalırlar. İkisi de. Elə ben sen yemin edeyim.
Allah razı olsun.
He.
Muhtar bir sene de kömür söbesi değil.
Şunun sırasını da sen dedin de ama.
Tamam, tamam teyze. Kömürü amcaya veriyorum, sobayı da sana.
Teşekkür ederim Kaymakam Bey.
Tamam.
Allah senden razı olsun.
Teşekkür ederim.
Bir şeyler anlat hele.
Ne anladım?
Anlat bak seni şey alırlar.
Bir ki nerede yaşadın, kaç yaşadın, hep ben ne kadarıdın.
Ben hep geçmiş günleri unutmuşum ben de.
Kadar.
Aklıma getiremiyorum ki söyleyeyim.
Ne hatırlıyorsun amca? Geçmişten, eskiden ne hatırlıyorsun?
E de ben unutmuşum da hep aklımda kalmamış.
He.
Ne kalmış aklında?
Ya.
Aklında kalan ne?
He?
Aklında ne kaldı?
E, akşama da selavat çekir olursa.
Askerliğini anlat. Askerliğin. Askerliğini nerede yaptın?
Askerliği nerede yaptın?
Sarıkamış'ta.
Allah Allah.
İlk askerliğin ilk.
He, orada yaptı da.
Sarıkamış'ta yaptım.
Adana'da yaptın ilk askerliği.
Yok yok, soru komşu yaptı.
Sarıkamış'ta.
Sarıkamış'ta ihtiyatlığı yaptık hani.
Yok Sarıkamış'ta yaptım ben.
He, hakikaten.
Adana'da ilk askerliğin Adana dört yollarda girdin yaptın.
Beni çok gezdirdiler ben. Çok gezdirdiler.
O ikincide gitti değil mi?
Ana içinde, içinde Sarıkamış ilk askerliği Adana.
Adam yok. Hoşudun.
He?
Çavuş muydun, onbaşı mıydın?
Çavuşluğa yazdılar, ben bir kandırdılar. Bizim komşulardan yardımcısı vardı benim. Beni kandırdı dedi ki asker işte bu, çok kalilsin. Bilmem jandarma şu.
Çavuş.
Ben hep çok bir şeyler söyledi benden.
Sen çavuş olsan dögerler.
Beni kandırdı, çavuşluktan çıkarttı. Onbaşı, e, yüzbaşı dedi ki onbaşı olmasın. Dedim sen bilirsin. Dedi sen hele diyeydin omrunu sen görürdün.
He.
He.
Evet. Sene sene kaçtı askerlik?
Sonra ben
Sene, sene kaçtı amca?
he?
Hangi sene askerlik yaptın? Kaç sene yaptın?
18 ay.
18 ay.
18 ay yaptım.
Hı hı.
O ihtiyatlığını ver kaymakam.
He. 1328'liyim ha.
1328 Hicri.
Hiç savaş gördün mü?
He?
Savaş.
Yunan Savaşı.
Savaş görmedim, yok.
Katılmadın hiç.
Görmedim, savaşa sokmadılar beni.
Yani Yunan Savaşı'na sokacaklarmış durmuşlar. Hanım yaşı 112, doğum tarihi 100.
Yemek memek ne miydi askerlikte?
He he.
Yemek neydi?
Yemeğimi de un çorbasıydı. <laughs> Ha, dedem nereden iyiydi, iyi değildi. Vallahi. Şimdiki devirde.
Tabii şimdi şimdi çok daha rahat değil mi? Askerlik yapanların yemekleri çok daha güzel.
Tabii tabii ya.
Ee, tabii.
Kaymakam Bey bunun babamın
Gözüm üstüne
Allah
onu bütün
geldi.
senden razı olsun.
SSK'yı göster.
Allah'a ısmarladık teyze, teyzeciğim.
Sen gözüm üstüne geldin.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun. Allah ömrünü uzun
Sen kalkma, sen kalkma. Sen, sen rahat et.
Sen otur hadi.
Tamam mı?
Allah cuma hayırlı etsin.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi gözüm.
Gözüm üstüne.